Asker kışlaya! Asker kışlaya! Asker kışlaya! Asker kışlaya! Asker kışlaya! Gel! Asker kışlaya! Asker kışlaya! Asker kışlaya! Asker kışlaya! Asker! Kışlaya! Geçin buradan.
Hadi.
Neymiş vali göndermiş, çekilin diyor.
Baktım kapı açık mı değil mi diye kontrol ettim önce. Allah'tan kapı açıkmış. Kapı açılır açılmaz ben içeriye bir daldım. Asker beni katmak istemedi bayağı bir. Bayağı bir mücadele ettik. Dedim ki anahtarı ver dedim. Hatta içeriye girdim. Şoföre diyorum ki sen diyorum FETÖ'nün askeri misin diyorum. Yanında da komutanı falan var. Ta öbürküsü de komutanınla görüşüyor. Kes sesini diyor kadın diyor. İn arabadan diyor. Sen dedim kimin köpeğisin dedim. Sen kime hizmet ediyorsun dedim. İnmiyorum dedim. Bu araba bizim arabamız dedim. Ver anahtarı dedim. Sen beni indiremezsin dedim buradan dedim.
Lojistik anlamda yapabilecekleri engellemeleri yaptılar. Bütün şalterleri kapattılar, jeneratörleri kapattılar, aydınlatmaları kapattılar, pistin aydınlatmalarını kapattılar ve son olarak da yine Allah razı olsun yarbayımızdan yakıt ikmal yapmamaları açısından uçak benzinlerini boşaltmak marifetiyle çaresiz bırakmayı başardılar. Toprağa boşalttılar.